Hatay'ın İskenderun ilçesindeki meslek lisesi öğrencileri Kahramanmaraş merkezli depremlerde öksüz ve yetim kalan çocuklar için eşofman takımı dikip kukla yapıyor. Moda bölümü öğrencileri felakette anne ve babalarını kaybeden çocuklar için üretim yapıyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en fazla etkilenen kentlerin başında gelen Hatay'da İskenderun Sahil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin moda bölümü öğrencileri öksüz ve yetim çocuklar için kolları sıvadı. Kendileri de birer depremzede olan öğrenciler özellikle felakette anne ve babalarını kaybeden konteynerlerde yaşayan afetzedeler için eşofman takımı dikip kukla yapıyor. Moda Tasarım Teknolojileri Alan Şefi Özlem Eren, hayata geçirdikleri Hayata Dokunuyor projesi kapsamında üretim yaptıklarını söyledi ve sözlerine şöyle devam etti.
Meslek Lisesi öğrencileri Hayata Dokunuyor projesi kapsamında 6 Şubat depreminden etkilenen, öncelikle annesini ve babasını kaybetmiş 6-8 yaş grubu çocuklarımıza 80 takım olmak üzere eşofman takımları hazırlıyoruz burada öğrencilerimizle. Yapılan eşofman takımları konteyner kentlerde yaşayan çocuklarımıza dağıtılacak öğrencilerimizle beraber. Sadece kendi örgün öğrencilerimiz değil, aynı zamanda açık liseye gelen açık lise öğrencilerimiz de bu projede yer aldılar. Biz bu projede olmaktan büyük gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz.
Bizler alan öğrencilerimizle birlikte Meslek Lisesi öğrencileri Hayatlara Dokunuyor projesinde özellikle depremde anne babasını yitiren çocuklarımıza el kuklaları yapıp hediye edeceğiz. Onların bir nebze de olsa yüzlerinde gülücükler olsun diye çabamız buna.
Biz bu yaptığımız kuklalarla çocuklarla hep birlikte gidip onlarla bir drama çalışması yapmayı, bir kuklayla hikaye anlatmayı planlıyoruz. Hem kendi öğrencilerimiz için bir uygulama hem de oradaki çocuklar içerisinde bir değişiklik olsun. Çocuklar birazcık farklı grupta öğrencilerle birlikte iletişim kursunlar istiyoruz.